Ya Osman Bey'i ben üç buçuk yıldır buradayım. Tanı, e, tanıyor muyum? İyi bir insan, efendi bir insan. İyi yaptı mı benim için çalışması önemli. Ben petrolcüyüm, ben sanayiciyim. Ama benim için çalışması, başka bir şey beni ilgilendirmez. Çalışması. Yani bu Osman Bey olsun, Hasan olsun, Hüseyin olsun. Ya seksen yıl ne yaptı? Bu insanlar ne yaptı? Ben İstanbulluyum, buraya geldim. Bak bir şeyler kurmaya çalışıyorum ya. Şu anda burada işsizlik diye bir şey yok. İş beğenmemezlik var. Değil mi? Eğer böyle bir şeye yakınlığınız varsa şu anda Türkiye'nin elemana ihtiyacı var. Parasızlık var mı? Yok. Bak her şey bol. Her şey bol. Değil mi? Ne istiyorsunuz? Yani yapmak istediğiniz nedir? Herkes çalışmasın mı? Değil mi? Yatırım yapıyorlar. Ha Osman Bey de yatırım yaparsa Allah razı olsun. Yapmazsa onu da gönderirler. Yani kimse kalıcı değil. Gönderirler yani. seksen yıl uyuduk yani. Uyuduk. Ve ben emekliyim. Bana yetiyor mu? Yetiyor çok şükür. Ha ben çalışır eleman bulamıyorum ya. Mesele bu.